Hepinize yeniden merhaba. Ben Merve. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün efsane güzel bir tarifle karşınızdayım. Evde tavuk tantuni yapacağız. Lavaşından salatasına, tavuğundan her şeyine yani evde kendimiz yapacağız. İlk olarak ekmeğini yani lavaşını hazırlamakla başlayacağım. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olur. O zaman daha fazla lafı uzatmadan hadi hemen lavaşların yapımına geçelim. Lavaş ekmeğimin hamurunu yapmakla başlıyorum. İlk olarak karıştırma kabımın içerisine 3 su bardağı ılık su ekliyorum. Hemen üzerine 2 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. 1 paket kuru maya ilave ediyorum. Eğer yaş maya kullanacaksınız yarım paket yaş maya da ilave etmeniz yeterli. Şimdi ununu ekleyip yoğurmaya başlayacağım. İlk etapta 6 su bardağı un ekliyorum. Çok fazla eklemeyeceğim. Normalde 6-7 su bardağı gidiyor bu tarife. Dediğim gibi ilk olarak 6 su bardağı un ekliyorum. Ondan sonra yoğuracağım, bakacağım. İhtiyaç olursa birazcık daha ekleyeceğim. Evet, hamurumu ilk olarak hamur makinesinde güzelce yoğurdum. Toparlandı. Sonra tezgaha aldım. Burada da bir iki böyle düzelttikten sonra hemen bezelere ayırmaya başlıyorum. Evet, bezelerimi artık yaptım. Şöyle göstereyim. Çok büyük olmadılar. Ben çünkü normal krep tavasında yapacağım. Daha büyük bir tavada yapacaksanız eğer bezeleri daha büyük alabilirsiniz. Toplamda gördüğünüz gibi 15 adet beze çıktı bu ölçüde.
Şöyle göstereyim.
Göstereyim, bakın oldukça yumuşak bir hamur yoğurdum. Eğer sert olursa lavaşlarınız da sert olur. Yumuşak bir hamur yoğurun. Bu verdiğim ölçüler için 6 su bardağı un tam denk geldi. Sonradan tekrardan eklemedim. Zaten açıklamalar kısmına tam ölçülü malzeme listesinde ekliyor olacağım. Şimdi üzerini örteceğim bezelerimin ve bu şekilde 10 dakika mayalanmasını bekleyeceğim. Hamurum artık bir 10 dakika kadar dinlendi. Altını üstünü birazcık unladıktan sonra bir merdane yardımıyla açmaya başlıyorum.
Lavaşlarımı tavamın boyutunda açtım. Tavam çok büyük değil dediğim gibi. O yüzden benimkiler küçük küçük oldu. Sizler büyük tavada da büyük bir şekilde yapabilirsiniz. Bence o şekilde daha güzel olur ama dediğim gibi ben normal krep tavasında pişireceğim. Şimdi tavamı ocağa koyacağım ve açtığım lavaşları pişirmeye başlayacağım. Lavaşları pişirmeye başladım. Hemen ikinci lavaşımı şöyle tavamın içerisine yerleştiriyorum ve üzerinde kabarcıkların oluşmasını bekliyorum. Şöyle kabarcıklar oluşmaya başladığı anda hemen ters çeviriyorum. Ve tekrardan kabarmasını bekliyorum. Bakın şuralardan kabarmaya başladı lavaşımız. Hemen bu aşamada tekrardan çeviriyorum. Ve şöyle bakın hemen kabarmaya devam ediyor. Şu orta kısım şişmeye başladı. Bu aşamada sizleri hızlandırmıyorum. Görüyorsunuzdur muhtemelen. Birazdan yakın çekimde alacağım. Balon gibi pişmeye başladı lavaşımız. Şöyle göstereyim, bakın her yeri çok güzel bir şekilde kabardı. Hemen alt kısmına bakıyorum. Alt kısmı da pişmiş. Daha fazla kurutmadan hemen lavaşımı ocaktan alıyorum. Geri kalan lavaşları aynı şekilde pişirmeye devam ediyorum.
Ekmeklerimi artık yaptım. Hepsi tamamen pişti. Ekmeklerimi piştikten sonra gördüğünüz gibi bezin içerisinde koydum ki kurumasınlar. Şöyle göstereyim. Oldukça yumuşacık ve çok güzel oldular. Hemen içini de göstereceğim bir tanesini ama şöyle tekrardan göstermek istiyorum. İlk kez yaptım lavaşı dediğim gibi ama çok çok iyi oldu. Tam tarif açıklamalar kısmına yazacağım. İç kısmını da bir göstermek istiyorum bakın. Ben şu an tantuni'de kullanacağım ama kahvaltılarda da yapabilirsiniz, çiğ köfte de yapabilirsiniz. Her şeyde kullanabilirsiniz bunları. Şöyle hemen bakın. İçinde göstereyim sizlere. Şöyle ayrılıyor hemen. Balon gibi pişti çünkü. Bu şekilde artık lavaşlarımız da hazır. Dediğim gibi şimdi hemen tavuklarımı yapmaya geçelim. Tantunimin tavuğunu yapmaya başlıyorum. Şöyle göstereyim. 1 kilo kadar tavuk göğsü kullanacağım. Burada yaklaşık 950 gram kadar var. Siz tabii ki malzemelerin miktarlarını kişi sayısına göre ayarlayabilirsiniz. İlk olarak küçük küçük doğramakla başlıyorum. Ve tavuğumu artık doğradım. Tenceremi de ocağa koydum. İçerisine sıcak su koydum ve kaynamasını bekledim. Hemen kaynayan suyun içerisine doğradığım tavukları ekliyorum ve güzelce haşlanmasını bekleyeceğim. Şimdi sıra geldi son olarak soğan salatası hazırlamaya. Tantunimizin içerisine koyacağız bunu da. Çok güzel. Ben 2 tane küçük soğan kullanacağım. Maydanoz yerine nane kullanacağım. Sizler maydanozla da aynı salata yapabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi yarım ay şeklinde ince ince doğramakla başlıyorum. Soğan salatamın malzemelerini doğradım. Domatesleri ayrı doğrayacağım. Salatanın içerisine eklemeyeceğim. Şimdi hemen tabağımın içerisine salata malzemelerimi ekliyorum. Salatamın üzerine birazcık sıvı yağ gezdiriyorum.
Şimdi tuzunu ilave ediyorum. Bir de bol sumak ekliyorum ve salatam da bu kadar. Şimdi bunları da güzel bir şekilde karıştıracağım ve artık hazır hale gelecek. Salatam artık hazır. Domatesimi doğrayacağım. Bunu da nasıl doğradığımı göstermek istiyorum. Aynı yarım ay şeklinde ince ince de domateslerimi doğruyorum. Domatesimi de doğradım ve artık bunlar da hazır. Tantunimin tavukları artık haşlandı. Son olarak kavurma işlemine başlıyorum. Bir tava aldım ocağımın üzerine ve içerisine bir çay bardağı kadar sıvı yağ alıyorum. Ve haşlanan tavukları güzel bir şekilde süzerek tavamın içerisine ilave ediyorum. Güzelce karıştırmaya başlıyorum. Tavuklarımız biraz lezzetlensin diye yağda kavurdum. Şimdi içerisine bol toz pul biber ekliyorum. Şöyle bol ekleyebilirsiniz bunu. Tavuğumun tuzunu ekliyorum. Ben birazcık da kekik ilave ediyorum. Tavuğa ve ete çok yakıştırıyorum. O yüzden kekik ilave ettim. Birazcık karabiber, birazcık da pul biber ilave edip artık güzelce karıştırmaya başlıyorum. Yarım çay bardağı kadar da su ilave ediyorum ve şimdi güzelce birkaç dakika pişmeye bırakacağım. Ve tavuk tantunimiz hazır. Şöyle bakın, çok güzel bir sosu oldu. Tavuklar zaten lokum gibi pişti ve yumuşacıklar. Şimdi hemen lavaşın içerisine sarıp sunuma geçelim. Sizler de mutlaka bu tarifi evlerinizde deneyin. İlk kez tantuni yaptım ama mükemmel oldu. Hem lavaşın lezzeti hem de böyle tavuğun lezzeti çok iyiydi. Şimdi hemen sunuma geçelim. Şimdi kendi aldığımız lavaştan şöyle üzerine koyuyoruz ve bakın tüm ekmeğimiz şahane bir şekilde yağlandı. Bunu hemen servis tabağımıza alıyoruz. Şu şekilde servis tabağıma aldım. Hemen lavaşımın kenar kısmına tavuğumdan koyuyorum. Şöyle bol tavuk etinden koyacağım. Şimdi soğan salatamızdan ilave ediyorum. Şöyle bir kenar kısmına.
Birazcık da dilimlediğim domatesten ilave edeceğim. Şöyle üzerine birazcık da domates ekliyorum. Artık dürümümü sarmaya başlıyorum. Burada biraz yakın çekim yapmak istiyorum sizler için. Bakın gerçekten iştah açıcı görünüyor. Hemen şöyle güzelce bir sarıyorum. Ve artık tavuk tantunimiz hazır hale geliyor. Hemen sizler için yaptığım dürümü de bir kesiyorum. Ve artık burada videomun sonuna geleceğim. Şöyle bakın, salatasıyla, tavuğuyla gerçekten şahane bir şekilde artık tamamen hazır. Ve videomuzun sonuna geldik. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Gerçekten evde ekmeğinden salatasına, tavuğuna kadar tavuk tantuni nasıl yapılır göstermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmından fikirlerinizi benimle paylaşın. Nasıl buldunuz merak ediyorum. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Daha güzel videolarda görüşmek üzere.